Hepimizin çok kıymetli büyükleri ailesinin olduğu ve bu vatan millet için şehit olmuş şehitlerimizin de olduğu Uncalı Mezarlığı. Buraları hep birlikte arkadaşlarımla düşündüm ve dedim ki burada kıymetli büyüklerimizi, sevdiklerimizi kaybettik. Ama onların bayramda, arife günlerinde ve diğer günlerde ibadetlerini, dualarını yapabilmeleri düşüncesiyle burada iki gasilhanesi olan gasilhane sayımızı altıya çıkarıyoruz. on iki morgumuz vardı, otuz altıya çıkarıyoruz. seksen üç metrekare camimiz vardı, iki yüz elli metrekareye büyütüyoruz. yirmi beş milyon beş yüz bin liraya mal olacaktır. Yani kısacası üç kat büyüklüğünde beş bin metrekarelik bir alan, son derece modern bir çalışma sonucunda inşallah Uncalı mezarlığımızın bir taraftan da şehitliğimizin peyzajı dahil olmak üzere hepsinin gereğini yapacağız. İnsanların yaşamını kolaylaştırmak, doğumdan ölüme kadar, onlara son yolculuğuna kadar da ne gerekirse hizmet etmek, sevgili Antalyalılara hizmet etmek boynumuzun borcudur. Bu vesileyle ben bütün şehitlerimize ve rahmete kavuşmuş bütün vatandaşlarımıza, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Temelini attığımız bu projenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Sağlıklı güzel günlerde buluşmak dileğiyle.